Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sevgi buketisiniz içimde diyorum ve falıma başlıyorum. Evet, şurada yollar görünüyor Sinemciğim. Yollarım var 3 tane. Bir yoldan bir gelecek var, bir haber var. Çok güzel bir haberin, bir kavuşma var yolda. Senin gideceğin iki tane yolun var. İki yolun da çok açık. Gerçekten de ve hayallerin gerçek olacak diye görüyorum. Şurada bulutların çıkmış. Bir ok işaretim var yukarı doğru. Ne niyet ettiysen o niyetin olacak diye görüyorum. Burada da çiçeklerim var. Geleceğin çok parlak görünüyor. Gerçekten çok temiz bir kalbim var. Evet, burada da yolların gözüküyor zaten. Bir sıkıntın açıp gidip çıkmak istiyor adeta buradan. Yalnız burada bir bu kalemun kertenkele gibi bir şekil çıkmış. Fikir değiştiren, yüzüne başka arkana başka konuşan bir arkadaşım var arkanda. Çok dikkat et bu kişiye karşı diyorum. Sana bir uyarı yapıyorum buradan. Çok güzel bir kısmetin var. Senin kısmetini ele geçirmeye çalışıyor ama önünde engeli var. Ele geçiremiyor senin kısmetini. Çok büyük bir kısmet senin olacak diye görüyorum. Burada da kalkan balığın çıkmış gerçekten de ve çok güzel bir kuşun var, bir meleğin var. Melek seni koruyor diyorum. Yeni bir başlangıç, güzel bir birliktelik görünüyor. Muradın olacak görünüyor. Evet, sıkıntıların çıkıyor gibi görünüyor ve o tam ortada kalpte birisi var. Gerçekten de elinde çiçeği var. Sanki özür dilemek ister gibi sana doğru geliyor diye görüyorum buradan. Ve bir anne görüyorum, bebek var elinde gerçekten de. Ailende hamile biri varsa ya doğum yapacak ya da hamile kalmayı düşünen varsa hamile biri görünüyor bebeğiyle birlikte. Ve çok güzel mutluluk bir haberi alabilirsin onlardan diyorum. Yolların, kısmetlerin açık, dileklerine de nail olacaksın diyorum. Kartlarını açıyorum şöyle bir. Evet, gerçekten de aşkta bir üzüntü görüyorum. Bir kişi yüzünden bayağı bir hayal kırıklığına uğramışsın. Bayağı problem yaşamışsın. Ama maddi açıdan çok şanslısın. Para kartında çıktı burada parası ve mükemmel günler gözüküyor sana maddi açıdan. Şuradan bir kart daha seçelim. Evet, bir kıskançlık nedeniyle bayağı problemler yaşamışsın biriyle ve ilişkini bitirmek durumunda, kesmek durumunda kalmışsın ama karşıdaki kişi senden özür dileyecek diye görüyorum kahve falında ve tekrar sana gelecek görünüyor. Ve sen beraber olmayı düşünmüyorsun, üzülüyorsun, bayağı bir sıkıntı çekmişsin, gözyaşı dökmüşsün ve yıldızın parlıyor dediğim gibi maddi açıdan da olsa her açıdan da olsa güzel günler seni bekliyor. Gerçekten burada değnek ası çıktı. Bolluk bereketle ilgili güzel şeyler olacak ve sen gerçek aşkı bulacaksın diye görüyorum. Belki de gerçek aşka sahip olacaksın. Ruh eşin karşına çıkacak.
Gerçekten de üzülen biri var. Seni kırdığı için, üzdüğü için çok pişman, tılsım yedilisi var. Ve bir teklif yapmayı düşünüyor sana. Özür dilemeyi de düşünüyor ve geri gelecek görünüyor sana. Gerçekten de ve güzel günler yakında diyorum. Evet, melek kartlarını da açıyorum senin. Dediğim gibi yıldız kartı, yıldız kartı geldi. Baş melek Jopiel geldi. Ve mutlu zamanlar, olumlu iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor sana. Amacından vazgeçme. Su şövalyesi çıktı. Duygusal, romantik, meraklı düşüncelere dalmış bir insan var gerçekten de. Ya senin önceden tanıdığın, seni seven biri var. Çünkü bir ilişkini noktalamışsın. O kişide geri dönüş yok ama başka biri var diye görüyorum. Duygusal, romantik, meraklı su grubu birisi olabilir. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal etkinlik daveti, güzel bir yerde bir birliktelik görünüyor. Benden de sana mutluluk dilemek kalıyor. Artık acılarının sonu, mutlulukların başlangıcı diyorum önümüzdeki ay için. Güzel günler seni bekler. Yüreğini doldursun diyorum mutlulukla. Ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, şen kalın diyorum.